Kankacığım, hoş geldin. Hoş bulduk kanka. Sen e, bir şey diyecek. Sonra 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 içecek yiyecek bir şey. Kanka içecek. Tamam hemen getiriyorum. Ne diyeceğini biliyor musun? Biliyorum da söylemem. Söyle. Ya ay tamam be söyleme. Tamam. Geldim. Al bakalım kankacığım. Ay tamam. Kankacığım söyle artık. Tamam. Ee, aslında kankam e, teyze oluyorsun. Ne? Bir, bir, bir dakika ne? Kanka içeceğim yap. Aa, teyze mi oluyorum? Evet. Hayırlı olsun. Teşekkür ederiz. Hayırlı olsun. Teşekkürler. Hadi kankam. İyi. Ay sen oturman lazım. Kanka. Hayır oturacaksın sen. <laughs> Tamam tamam. Evet kankacığım ne söyleyeceğim? Ee, şey şöyle ki. Şöyle ki benim kızacağım bir şey mi? Hayır. E kanka ne? Teyze oldun. Hmm, teyze oluyorsun. La, ne? O, ciddi misin sen? Şaka değil mi? Kanka ne alaka ya, şaka değil. Aa, İnanmıyorum. Tebrik ederim. Teşekkür ederim. Tebrikler. Bana niye soğuksun be kızım? Seni sevmiyoruz. Ay kankacığım. Canım benim. Ay. Ay, ay canım benim, çok mutlu oldum. Miray, ay Veli'ye nasıl, ne zaman haber vereceksin? Veli, ay canım benim. Veli'ye doğru okudum inşallah adına. Of, birazdan haber veririm ona da. Tamam. Ay pardon. Alo Veli. Siz niye ikiniz geldiniz? E canım benim, çağırdın geldik, çıkmayın işte. Ay ne diyeceksin çabuk, dedikodum var. Dedikodu yok. Söyle o zaman ne? Ee, şey... Önemli bir şey mi? Ne? Ee, teyze oluyorsunuz. Ne? Ciddi misin sen? Evet kanka, sağır değilsiniz herhalde.
Yes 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 yes. Gıdı gıdı gıdı. Hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun, hayırlı olsun. Ay, ay, ay.